Hazreti Ömer zaman zaman Peygamberimizin evine rahat girer. Çünkü Hazreti Peygamber'in kayınpederidir.
Evet. Babası.
Hazreti Ömer'in kızı Peygamberimizin hanımıdır. Hazreti Hafsa annemiz. Rahat girer çıkardı. Bir gün e, Peygamberimizin odasına girdi. Peygamberimiz yerde uyumuş, hasırda uyumuş. Hasır yüzünde iz bırakmış Hazreti Peygamber'in. Hasır dediğim işte meşhur bir örgüdür. Herhalde bilinir ne olduğu yani hem sert bir şeydir.
Bilinir bilinir.
Uyumuş, yüzünde iz bırakmış. Hazreti Ömer onu görünce Cemal-i Muhammed'i hasırda yatsın, olacak şey değil yani. Hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Hazreti Ömer de iri yarı muhteşem bir zat. Yani gök gürültüsü gibi ses çıkarıyor. Hazreti omuzları sarsıla sarsıla. Sakin ol ya Ömer, sakin ol ya Ömer. Biraz sakinleşince Efendimiz soruyor. Ne oldu ya Ömer, niye ağlıyorsun? Ya Resulallah diyor. Firavun, Nemrut kuş tüyü yataklarda yatsın. Alem, alemlere rahmet insan. Hasırda yer, yüzü yere gelsin. Hasır yüzünde iz bıraksın. Buna ağlıyorum deyince Efendimiz ya Ömer istemez misin? Dünya onların olsun, ahiret bizim.